Bu dersimizde web sitesini projelendirmek nasıl olur, bu konuyu inceleyeceğiz. Öncelikle bir web sitesini, yani bir web projesini projelendirmek çok geniş kapsamlı bir durum ve yapacağınız uygulamaya, kullandığınız ekibe, kullandığınız materyallere göre birçok çeşitlilik ve sıralama gösterebilir. Fakat temel anlamda bir web projesine başladığınız andan itibaren mutlaka öncelikle web sayfasında kullanacağınız dokümanları ve içerik kısmını halletmeniz gerekiyor. Bunları öncelikli olarak bitirmiş olmanız gerekiyor ve Dreamweaver'a başlamadan önce, Dreamweaver'da yeni bir proje oluşturmaya başlamadan önce mutlaka bunları bir grafik aşamasından geçirmeniz gerekiyor ki eğer hiçbir grafik kullanmadan direkt H T M L kullanarak e, web projenizi yapmayacaksanız. Grafik olarak kullanacağınız Illustrator kullanabilirsiniz ki en çok e, tavsiye edilen ve kullanılan da Photoshop. Yani H T M L içerisinde, şimdi bu H T M L beş ile değişmeye başlamış olsa bile H T M L içerisinde imajlar kullanılır. Yani bitmap tabanlı dosyalar kullanılır ve Photoshop'ta bitmap tabanlı çalıştığı için çok da e, rahat bir şekilde web arayüzleri oluşturmanız mümkün olacaktır. İşiniz mutlaka Photoshop olarak kastediyorum. Photoshop'ta çalıştığınızı e, düşünerek kastediyorum ki bu farklı programlarda olabilir. Hangi grafik programında çalışıyorsanız o programda mutlaka web sayfalarınızı tasarlamış olmanız gerekiyor. Örneğin Photoshop'la tasarlıyorsanız sayfanızdaki içerikler de dahil olmak üzere fontların şekli, şemali, yani sanki web sitenizi bitirmişsiniz ve print screen çekmişsiniz, yani ekran görüntüsünü almışsınız gibi Photoshop'ta bütün işlemlerinizin bitmesi gerekiyor. Eğer bu işleme kadar bitirmezseniz, sadece temel arayüzü bitirirseniz H T M L içerisinde deneme yanılma yollarıyla e, işinizi daha fazla uzatmak zorunda kalırsınız. Tabii bu her kişiye göre değişebilir. Fakat bu bahsettiğim durumlar tamamen genelleme ve e, kim olursa olsun bunları uyulması gereken bir standart ki profesyoneller zaten bu standartlara uyarlar ki e, uzun çalışma sonucunda edinilmiş e, tecrübe diyebiliriz. Photoshop'ta bütün işlemlerinizi bitirdikten sonra artık Dreamweaver'a geçebilirsiniz. Yani grafiklerinizi parçalayıp H T M L düzenine e, yerleştirmeye başlayabilirsiniz. Bu aşamada Dreamweaver'a sıra geldi demektir. Dreamweaver'a sıra gelmeden önce mutlaka bir klasör sistemini oluşturmanız lazım. Klasör sistemi dediğimiz yapı projenizde, bu H T M L sayfamız bizim bir önceki ders e, konumuzdan kalma, bunu silelim. Klasör sistemini oluşturmaya başlamadan önce temel olarak kaç tane klasör oluşturacağınızı bilmeniz gerekiyor. Bir web projesinde dışarıdan aldığınız materyaller, bu aldığınız bir iş olabilir veya bir proje olabilir. Projeyle ilgili dokümanlar, e, resimli olabilir, yine farklı P S D dosyaları olabilir. Bunun dışında PowerPoint sunumları olabilir, text dosyaları olabilir, Word dokümanları, her şey olabilir. Bunları yerleştireceğiniz bir klasör olacak. Ama önce proje klasörü, çünkü bir tane projeyle çalışma ihtimaliniz çok düşük. Birden çok projeyle çalışma ihtimaliniz yüksek olduğu için önce bu projelerinizi koyacağınız bir klasör oluşturup sonra ilk projenizi oluşturacaksınız. Örneğin ben şu anda üç numaralı olduğu için sıfır üç Proje yönetimi klasörü oluşturuyorum ve bu proje benim projemin ismi. Ve bunun içerisine girerek artık bu projeyle ilgili diğer dokümanları için gerekli olan klasörleri oluşturmaya devam edeceğim. New Folder'la yeni bir dosya oluşturuyorum ve dışarıdan gelen projede benim yaptığımın dışında, yani proje yapan kişinin dışında dışarıdan gelen bütün dosyaları koyacağınız bir e, klasör oluşturmanız lazım. Bu klasörlerin ismi tamamen size ait olan bir isim. Yani istediğiniz ismi verebilirsiniz. Örneğin orijinal gibi bir isim verebiliriz. Tabii bu dediğim gibi buna siz istediğiniz ismi vermeniz mümkün olacak. Dosya yönetimi listeleri şöyle görürsek daha rahat ederiz. Yeni bir dosya oluşturuyorum. İkinci dosyamızda sizin grafik programlarıyla çalıştığınız dosyaları koymanız gereken yer olacak. Photoshop ise P S D dosyası. Illustrator ile çalışıyorsanız bu Illustrator dosyası ama burada bilmeniz gereken konu şu. İkinci olarak oluşturacağım, şu anda oluşturacağım klasörde sizin yaptığınız dosyalar olacak. Yani bir P S D dosyası orijinal dosyasında da olabilir. Yani aldığınız işin karşılığında e, size o projeyle ilgili örnek P S D dosyaları göndermiş olabilirler. Bu orijinal klasörüne atacağınız e, dosya olacak. Sizin yaptığınız ise direkt Türkçesini yazalım. Kaynak klasörü. Bu sizin internette kullanmayacağınız, internete hiçbir zaman upload etmeyeceğiniz, göndermeyeceğiniz dosyaların bulunacağı klasör olacak. Son dosyamız, asıl önemli dosyamız root ismini verdiğim dosyamız olacak. Veya buna W W W ismi, W W W ismini de verebiliriz. Bu internette edindiğimiz domain içerisindeki, hosting içerisindeki dosyaları atacağımız, F T P yöntemiyle dosyalarımızı atacağımız ve bunun simülasyonunu çalışma yaptığımız bilgisayarda simülasyonuna karşılık gelen bir klasör. Yani root klasörü içerisine internete atacağımız, internette kullanacağımız bütün dosyaları kullanacağız. H T M L'ler bu klasör içerisinde olacak. H T M L içerisinde kullanılan videolar, sesler, e, resimler hepsi yine bu klasör içerisinde olacak. C S S'ler, JavaScript dosyaları, her şey bu klasör içerisinde olacak ve bu klasör içerisindeki dosyaların birbirine göre konumları önemli olduğundan dolayı, çünkü birbirine göre bağlantılar olacak, önemli olduğundan dolayı root klasörünün içini Dreamweaver ile yöneteceğiz. Yani manuel olarak bu, bu klasöre çok fazla dokunmamanızı tavsiye ediyorum. Ya da belli bir tecrübeye, belli bir e, profesyonelliğe erişmedikten sonra bu klasörü manuel olarak kullanmayın. Dreamweaver üzerinden bu klasör içerisinde istediğinizi yapabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Dosya oluşturmak, silmek, isim değiştirmek, yeni dosya eklemek gibi işlemleri rahatlıkla yapabilirsiniz.
Dreamweaver'ın muhatabı olan klasör root klasörü. Photoshop veya Illustrator gibi programların bulunduğu, çalıştığınız dosyaların e, muhatabı kaynak klasörü. Dışarıdan size bu projeyle ilgili gelen dosyaların hepsinin muhatap olduğu klasör orijinal klasör olacak. Root klasörünü Dreamweaver'ın içerisindeki file penceresi içerisinden yöneteceğiz ki bu klasörü proje olarak tanıtacağız. Dreamweaver'a projeye başlamadan önce mutlaka proje tanıtılması gerekiyor. Her proje içerisinde mutlaka yapacağınız tüm işlemleri kolaylaştırabilmek için projeyi tanıtmamız gerekecek. Yani proje oluşturmamız gerekecek. Oluşturacağımız projenin bir klasör göstermemiz gerekecek. Oluşturacağımız pro-, projeye bir klasör göstereceğiz. Bu klasör root klasörü olacak. Yani benim şu anda root ismini verdiğim ve H T M L'leri içerisine atacağım klasör olacak. Siz başka bir isim vermişseniz de o klasör Dreamweaver'daki oluşturacağınız projenin muhatap klasörü. Ki zaten biraz önce söylemiştik. Dreamweaver'ın klasörünü, Dreamweaver'ın muhatap olduğu klasör şu anda benim root ismini verdiğim klasör olacak. Dreamweaver'a geçiyoruz. Dreamweaver'da istersek hemen Start page'imiz açıksa Dreamweaver Site bölümü site içerisinde oluşturabiliriz veya hemen üst bölümden New Site bölümünden New Site, yani yeni site oluşturabiliriz. Yeni proje oluşturabiliriz. New Site seçiyorum. İlk olarak dört tane alanım var. Advanced içerisinde daha farklı alanlar olmak şartıyla dört tane temel alanım var. Site bölümü ilk başta seçili. Bu içeri, bunun içerisinde öncelikle projeme bir isim vermem gerekiyor. Projeye vereceğim isim tamamen sizin belirleyeceğiniz, bu projeyi size hatırlatacak olan herhangi bir isim olabilir. Türkçe karakter vesaire de kullanmanız mümkün. İlk projem olarak kullanıyorum ve Türkçe karakter. Local Site Folder bölümü ise bu projenin çalışma klasörünü göstereceğiniz alan olacak. Yani biraz önce oluşturduğumuz root klasörünün kendisini göstermemiz gerekiyor. Hemen karşısındaki Browse for Folder içerisinden dosyamızı gösterebiliriz. Root'un içini. Şu anda gösterirsem yanlış yeri göstermiş olurum. Dreamweaver'ın içerisinde bütün dosyaları görürüm. Kaynak ve orijinal Dreamweaver'ın muhatabı değil. Dreamweaver'ın muhatabı olan klasör root olduğu için root'un içine mutlaka geçmem gerekecek ki gördüğünüz gibi üç bölümde select bölümünde ilgili klasörü görmek zorundayım. Select'i seçip bu projeyi tanıtıyorum. Hemen bir sonraki aşamaya gelelim. Dreamweaver içerisinde dinamik dosyalarla çalışmıyorsanız, yani P H P, ColdFusion gibi, A S P nokta net gibi dosyalarla çalışmıyorsanız şu anda iki tane, yani proje ismi ve projenin muhatap olduğu klasörü gösterdikten sonra projemizi rahatlıkla oluşabiliriz. Diğer yerlerde eğer bir dinamik dosya kullanacaksak bunu tanıtacağımız bölüm server tanıtacağız. Bilgisayarımızda veya, e, bilgisayarımızdaki server olarak ayarladığımız root klasörlerini tanıtacağız ve diğer ayarlar da aynı şekilde devam edecek. Daha çok bu işlemler Yapacağınız dinamik sayfalar için ihtiyacınız olacak bölümler. Örneğin bazı bölümler var. Bunlar da dinamik e, sayfa oluşturmanın dışında. Design notlar. Örneğin design notlarını rahatlıkla silebilirsiniz ve upload edilmesini buradan aktif edebilirsiniz ki eskiden sürekli oluşturup e, siz dosyaları gönderdiğinizde not dosyalarında sürekli gönderiyordu. Sadece site bölümünden do proje ismi ve klasörü oluşturmanız yeter olacak, yeterli olacak. Save bölümünü seçtiğimizde projemizi direkt oluşturmuş olduk ve gördüğünüz gibi şu anda file bölümü içerisinden projemizin klasörünün, root'un içini bu bölümde görmemiz mümkün.